Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aile bağlarının e, saygıdeğer izleyicileri, e, Aile Bağları programımıza hoş geldiniz. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. E, aile bağlarımızın bu haftaki e, konusu e, çocuk eğitimi e, ile ilgili e, önemsediğimiz bazı hususları sizlerle tekrar paylaşmak. E, malumunuz e, insanlığın e, kaynağı aramıza gelen e, kıymetli nesillerimiz ve bu nesillerimizi e, en güzel şekilde yetiştirdiğimiz oranda e, hem dünya hem ahiret saadeti noktasında insanlık e, gerçekten de e, iki cihanın saadetine erme imkanına kavuşmakta. Bu açıdan e, değerli kardeşlerimiz, e, yani bizim insanlık serüvenimiz, e, aile serüvenimiz e, Hazreti Adem ve Hazreti Havva babamızla e, başlamış ve kıyamete kadar da bu e, Allah'ın emri, Allah'ın izni dairesinde devam edecektir. Ve bizler de Müslüman olmanın izzet ve şerefiyle kendi çağımızın temsilcileri olarak üzerimize düşen mesuliyeti layıkıyla yerine getirmek zorundayız. Bu açıdan e, tabii e, konumuza e, başlamadan önce öncelikle siz değerli kardeşlerimizden e, bir istirhamımız vardır ki çocuk e, eğitimi büyük önem arz eder İslam medeniyetinde. Bu hususta e, gece gerek Yüce Rabbimiz e, çocuklara e, mahsum olarak kabul etmesi, ergenlik çağından önce bunların e, herhangi bir ceza, herhangi bir e, eziyet görmemeleri noktasında e, Peygamber Efendimizin o muhteşem ahlakıyla e, bize öğretilen medeniyetimizin insan yetiştirme boyutunun güzelliklerinden haberdar olmamız lazım. E, bu açıdan ben siz değerli kardeşlerime özellikle sevdiğimiz, okuduğu, okuyup sevdiğimiz bazı kitaplar var. Mesela şu kitap, e, Fıtrata Uygun Çocuk Yetiştirme e, kitabı, e, Peygamberimiz ve Çocuk e, kitabı e, ve tabii e, Peygamber E, Hazreti Peygamber ve İnsan e, kitabı e, gibi e, yani bizim e, kitaplığımızda e, öncelikle aile fertleri mutlaka e, bir rafını e, çocuk yetiştirme ile ilgili e, en güncel ve en e, güzel Kur'an ve sünnet çerçevesinde e, çocuk eğitimi noktasında e, işin uzmanlarının e, yazdığı kitaplardan kendilerini yetiştirmeli ve aynı zamanda bu doğrultudaki programları da dinlemeli, izlemeli. Hele e, eşlerden hanımefendi ve beyefendi bu noktada birlikte, el birliği içerisinde, e, mutabakat içinde, e, uyum içinde e, birbirlerini destekleyerek evlatlarını yetiştirmelidirler. Çünkü zaman zaman e, sohbetlerimizde e, belirtiyoruz. Yani annenin yapacakları vardır, babanın yapacakları vardır. Ee, annenin e, yerini babanın tutması çok zor, babanın yerini de annenin tutması çok zor. E, birbirlerini idare edebilirler e, geçici olarak ama e, evlat yetiştirmesinde Cenab-ı Allah'ın öngördüğü bir aile yapımız vardır. Bu ilahi bir yapıdır. Yani yuva kurduğumuz zaman Allah'ın emri ve peygamberin sünnetiyle bir yuva kurma kararını veriyor hanımefendi ve beyefendiler ve bir anlaşma, bir sözleşme, bir nikah neticesinde aile kuruluyor. Şimdi Allah'ın emri ve peygamberin sünnetiyle kurulan bu aile, Allah'ın emri ve peygamberin sünnetinin o izzet, şeref medeniyetimizin ana kaynaklarıyla devam etmesi lazım. Öyleyse biz de o kaynaklardan çocuklarımızı nasıl yetiştirmeliyiz noktasında kendimizi yetiştirmek zorundayız. Bu açıdan siz değerli kardeşlerimize öyle bazı önemsediğimiz kriterleri, aile içerisinde mutlaka ortak paydamız olabilecek kriterleri paylaşmayı bir e, görev, bir sorumluluk biliyoruz. Anne ve babalar çocuklarını e, severler. Bu fıtridir. E, bu sevgi e, öncelikle e, kayıtsız ve şartsız çocukların ihtiyacıdır. Onların doğal hakkıdır. Ve bu sevgiyle, bu ilgiyledir ki evlatlarımız o kutsal yuvamızda yetişiyorlar. Tabii severken çocuklarımızı Allah için de bir edep ve bir adab dairesinde yetiştirmemiz lazım. Masum yıllarında çocuk tamamen elimizde, kolumuzda, uzattığı, Yatırdığımız yatakta e, bize emanet, bize teslim edilmiştir. Gereken tedbirleri almazsak e, bize e, gerçekten de ilahi bir emanet ve ilahi bir ikram olarak verilen o evladımızın e, hukukuna saygısızlık yapmış oluruz. Yani bir yere gidiyorsak, bir ortamda bir misafir ağırlıyorsak, bir yere misafirliğe gidiyorsak, alışverişe gidiyorsak, sevgili yavrumuzu evde bırakıp gitmişsek, vay o yavrunun başına gelenler. Kimi zaman maalesef üzerine atılan örtüyle çocuk el hareketi yaparak ağzına koymuş ve boğulmuştur. Kimi zaman çocuk ters dönmüş, nefes alamamış, ölmüştür. Bir ihtiyacı gidermeye çalışan anne dönüşte bir faciayla karşılaşmıştır. Dolayısıyla bizler güvenilir bir ev oluşturmak zorundayız sevgili yavrularımız için. Bu güvenilir ev ortamında oranın çok kıymetli bir misafiri e, ve ailenin çok değerli bir nesli evladı bulunmaktadır. E, onsuz hayat zindandır. O artık bize emanet edilmiştir ve sahibi Allah'tır. E, sahibi Allah olana vereceğimiz kıymeti bir düşünelim değerli kardeşlerimiz. E, değerli kardeşlerimiz, çocuk anne ve babalarına tepkilerini yanlış biçimde ortaya koyabilirler. Belli bir aşamadan sonra çocuk malumunuz biraz büyüyünce e, tutum ve davranışlar e, sergileyecektir. E, çocuk e, bir büyük kadar olgun değil, bilinçli değildir. E, bütün davranışlarını biz masumane karşılayıp e, çocuğumuzun o olumsuz davranışlarını e, çocuğun şahsiyetiyle alakalı olarak değerlendirmek yerine e, çocuğumuza gereken desteği sunmak hususunda bir vazifemiz, bir sorumluluğumuz vardır. Ee, çocuk kendisini dinleyen anne ve babasının yanında yetişiyorsa duygusal e, yönde bir avantaja sahiptir. Bilinçli bir anne ve babanın yanında yetişen çocuğu özellikle e, kastediyoruz. Ve e, gereken ilgi, gereken alaka, gereken destek verilmişse o çocuk duygusal yönden de güçlü e, yetişen bir çocuk olarak e, aile için e, bir nimettir e, değerli kardeşlerimiz. E, çocuk birlikte alınan e, kararlarla, yani anne ve babanın, hatta eğer belli bir yaş, dört, beş yaşları, altı yaşlarından itibaren e, ailede alınan kararlardan çocuğu da yakından ilgilendiren e, karar varsa ona da e, bildirilmesi, söylenmesi büyük önem arz eder. İşte örnek söylüyorum, e, yavrum mutfak, e, işte bak tüp vardır. Bu tüpün olduğu bu e, yakın yere yaklaşmayasın yavrum. E, bu düğmelerle oynamayasın. Şimdi aile güvenlikle ilgili tedbir alıyor e, beraberce e, eşler, e, ailenin diğer fertleriyle, ama bu çocuğu ilgilendiren, tehlike arz eden noktalar ona da duyurulmalı. Bak bu sobaya yanaşırsan yavrum, elini vurursan ya da şu kaynar suya elini vurursan yanarsın, yakarsın e, diye, yani alınan o güzel kararlarla ilgili, hatta yemekle ilgili, yemeğin dökülmesiyle ilgili e, herhangi bir yani deyince zarar verilen şeylerle ilgili mutlaka çocuğu da bilgilendirmemiz lazım ev ortamında değerli kardeşlerimiz. Yani her şeyden önce çocuğumuza güvenilir bir ortam sunmakla mükellefiz, sorumluyuz. O sorumluluk bize aittir. Çünkü biz anne ehliyetine sahibiz. Biz baba olmanın ehliyetine, liyakatına, olgunluğuna ermişizdir. Ee, zaman zaman belirtiyoruz. Yani şimdi bir insan bir dükkan açtığı zaman bir ruhsat alması gerekiyor. Araba sürdüğü zaman bir ehliyet alması gerekiyor. Öğretmenlik yaptığı zaman bazı fakülteleri bitirmesi gerekiyor. Ama annelik bundan daha da kıymetli. Çünkü asıl evladı yetiştiren anne ve babadır. Ve onun ilk eğiticisi de, mürebbiyesi, terbiyecisi de annedir. Öyleyse e, özellikle bilinçli annelerimiz e, büyük önem arz ediyor. Yani onlar e, övülmüştür e, inancımızda. Onların yerleri ve konumları apayrı. E, bunun kıymetini bilenlere ne mutlu. Anne ve babalar çocuklarının hatalarını yerine doğrusunu koymalı. E, hatalar da çocukların yetişmesine vesiledir. E, temennimiz Yüce Rabbimizden öyle hatalar olsun ki çocuk üzerinde tahrifat yapmasın, fazla zarar vermesin. Ama o saflarımızın sıklığı, birlikteliğimizin nitelikli olması durumunda çocuğun hatasına yeri geldiği zaman bir tebessümle rencide etmek yerine bir tebessümle o hatayı karşılayıp ve o tebessüm zaten o rabıtayı, o bağı, o birlikteliği çok harika kuvvetlendiriyor. İşte o esnada o tebessümle birlikte e, kızmadan, rencide etmeden, dışlamadan söylenenler çocuk tarafından kabul görür. Ve zaten çocuk değer ve anne değer veriyor çocuğuna. Çocuk da değer verir, kendisine değer veren anne ve babasının söylemlerini sıradan bilmez. E, ama tam tersi kızarsak, hırpalarsak e, maalesef orada incittiğimiz evladımızın e, o e, Önerimizi kabullenmesi biraz yaralı olacaktır. E, faydadan çok zarar oluşacaktır. Çocukların yaptıkları hatalarla birlikte masum olduklarını unutmamalıyız. E, yanılgı payının fırsatını çocuğumuza sunmalıyız. Beşer olması hasebiyle. Melekler topluluğunda kusur olmaz ama beşerde hata olur. E, hatasız bir insanı düşünmek ayrı bir hatadır, ayrı bir kusurdur. E, bu açıdan muhtelif hatalara, kusurlara, risklere e, hazır olmalıyız. Bazı evlerde çocuklar birbirlerini üzdüğü zaman e, kimi anneler ağır cezalandırıyor ya da dışarı atıyor, e, rencide ediyor. Okulda öğretmen çöp kovasının yanına koyuyor. Oğlum git cezalısın, çöp kovasının yanına git, sen çöplüksün. Allah'a sığınıyoruz biz. Yani bundan dolayı değerli ailelerimizin özellikle çocuklarının okul ortamlarındaki e, durumları hakkında da bilgi sahibi olmalarında fayda var. Çocuklarının kişiliğini, onurunu rencide edecek tutum ve davranışlara asla müsaade etmiyoruz. Niye? Çünkü çocukları böyle olumsuz şekilde rencide edecek şekilde davranış değişikliğini empoze etme, o davranışı kabullenmesini zorlaştırır. Buna öğretmenlik denmez. Yani bu gerçekten ceza veren bir müesseseye döner. O hal ve hareket, anne de olsa baba da olsa, hele bunu bir anne ve baba yapıyorsa. Biz ne yapıyoruz? Tekrar söylüyorum. Yanlış varsa biz ehliyet sahibiyiz, biz bilinçliyiz, biz bilgi sahibiyiz. Benim Resulümün ömründe çocukları cezalandırma yoktur. Yanlışın yerine doğruyu koyma vardır. Sorunları kaynağından çözme vardır. Sorun çözme yöntemini öğretme vardır. Biz davranışı güzel medeniyetimizle gerçekleştiriyoruz. Güzel davranışları yani sevdirin, nefret ettirmeyin, kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Düşünebiliyor musunuz? Allah'a secde etmeyi nefret ettirerek yaptırıyoruz. Bağırarak, çağırarak. Yani bir Müslümana bu yakışır mı? Yani sahibimizin bize muhabbetine o sinirli baskıyla, zorlamayla onun huzuruna böyle ibadete durma duygusunu düşünmek istemiyoruz yani. Hoş bir davranış değildir. Biz hürmetle çıkacağız Rabbimizin karşısına. İnanç, huşu, bilinçle çıkacağız. O gerçekten bizim sahibimiz, bütün nimetlerin sahibi. Biz ona şükretmek, ona teşekkür etmek, onu zikretmek, ona sığınmak için onun huzuruna çıkıyoruz. Onun emirlerine saygımız vardır. O bizim sahibimizdir. Onu da çocuklarımıza en iyi şekilde tanıtma görevimiz vardır nimetleriyle birlikte.
Yani çocukları, insanları seven bir Rab öncelikle. Ve gerçekten de onlar için nimetlerle donanımlı bir dünya var eden bir ilah. Öldükten sonra da şükredenler, sabredenleri de ebedi nimetlere ulaştıran bir ilah. Buna saygı duymadığımız zaman iki cihanımızı tahrif ederiz. Allah esirgesin. Çocuk evet kendini ifade etmeyi, sosyal ilişkilerde nasıl davranması gerektiğini, duygularını fark etmeyi anne ve babasından öğreniyor. Yani anne ve baba çocukla iletişim kurarken bir benlik, bir kişilik inşa ediyor ve empati yapıyor. Çocuğun yerine kendini koyarak çocuğuna hitap ediyor. Yani o karşıdaki çocuk bizim çocukluğumuz empatisini hiçbir zaman unutmayalım. Çocuk temiz ve hazır bir fıtratla, güzel bir fıtratla yaratıldığı için değerli kardeşlerimiz, biz o tertemiz fıtrat, ruh ilahımıza ait bir ruhtur. O ruhu rencide etmeye hakkımız yoktur. O ruhu aziz bileceğiz ve en güzel bir e, şekilde, güzel bir ahlakla hitap edeceğiz. Davranışları değiştirme gayretine gireceğiz. Evet, anne baba çocuğu e, kendisiyle ne de başkasıyla kıyaslamamalı ve aşağılık kompleksini yaşatmamalı. O odur, o kendisidir. Kendisini aşma noktasında e, biz onunla irtibat kuralım. Kendisini değiştirme, kendisini yenileme noktasında destek sunmaya çalışalım. Bir başkasını örnek göstermek yerine zaten o bakıyor, örnek alıyor, görüyor. O mukayese onu küçük düşürmedir. Nasıl oluyor bir anne evladını küçük düşürecek bir eğitim metodunu benimser? Bunu yapmayalım, mukayese etmeyelim, kıyaslayamayalım yani. Ee, kıyas yerine doğruyu, doğru bilgiyi, doğru davranış şeklini benimsetme çabası içerisine girelim. Ödül ve ceza ile davranış değiştirmek pratik bir çözüm olarak faydalı görülebilir ama biz bunun yerine cezanın kaybettirdiklerinin de olduğunu düşünelim. Ödülün bazen kaybettirdiklerini de düşünelim. Ödüle alışan çocuk ödül için iş yapacaktır. Cezalandırılan çocuk benliğini yitirir, karakterini yitirir. Yani o çocuk kendini dışlanmış hisseder. Öyleyse güzel davranış güzel insana çok yakışır. Ve güzel insana yakıştırılacak şekilde meczettirilmeli, benimsetilmeli. Bu daha harika bir şey. Yani o ödüllendirmeler sadece o güzel davranışlar oluştuğu zaman ödül, olmadığı zaman ceza. Kişi ceza ve ödül arasına sıkıştırdığımız zaman o zaman değişiklikler ya ceza ya da ödülle mümkün olacaktır ki çocuk burada zarar görür. Oysa değişim insan için iki cihanın saadetinin büyük nimetidir. Hayatın güzelliklerine ulaşma, E, güzel bir şekilde aile yönetme, işini icra etme, hayata e, mutlu olma, lezzet almanın çok birçok güzellikleri var. Onlar zaten bir ödüldür. Bir alimimize, bir seydamıza bizim hürmetimiz vardır. Yani peygamber varisleridirler. Onlar zaten o değeri göreceklerdir, o ilgiyi göreceklerdir. O Allah'ın takdiridir. Ha, yeri geldiği zaman da onure edecek e, durumlarımız olur ama bunu e, bir prensip şekline koyarsak e, çocuk artık ödül için e, ya da korktuğu için e, bazı davranışları sergileyecek ki hoş olmaz. Yani içselleşmeyen davranış, benimsenmeyen davranış, özümüzle bütünleşmeyen, karakterimizle bütünleşmeyen, severek bütünleşmeyen davranış e, terk edilir. Buna dikkat etmeye çalışacağız değerli kardeşlerimiz. E, duyguları ceza ile bastırılan kişi ya agresif, e, hırçın olur e, ya da e, depresif, depresyona girer, sıkıntıya girer. Baba geldiği zaman sıkıntı başlar. Cezalandıran bir baba, cezalandıran bir anneyle karşılaştığı zaman maalesef hoşnut olamayacaktır. E, Yani o birliktelikten haz almayacaktır, lezzet almayacaktır. Peki ne olacaktır? İşte o çocuk elimizden, evimizden rahat çalınabilen bir çocuğa dönebilir. Ee, uzaklaşan bir çocuğa dönebilir. Oysa ev bizim e, cennet köşemiz. Asıl terbiye, asıl eğitici gerçekten e, bizi en çok seven anne ve babamızdır. E, ve evlatlar da iki cihanın saadetidir. Biz onlarla bütünleşmek durumundayız. Tek vücut olmak e, durumundayız. E, buna dikkat etmeye çalışacağız. Bir kişinin yanında diğer kişiyi ödüllendirme noktasına dikkat edelim, zarar verebilir. Ama gerçekten güzelliğe teşvik e, üst düzeyde etki boyutundaysa, yani güzelliklere imrenmek, yani e, model almak boyutuyla mümkün olabilir. E, bu bunu e, biraz da adilane davranalım. Yani birini cezalandırır, e, mükafatlandırırken başkasını da nefret ettirmeyelim. Buna dikkat etmeye çalışalım. Çocuğun kişilik kazanması için e, iç kılavuzunun yönelişi e, ve ona saygı duyarak benimsetilmesinin önemli olduğunu hep vurguluyoruz. Çocuk anneden duyarlılığı, babadan kararlılığı öğrenir. Yani duyarlı olmayı anneden, kararlı olmayı babadan. Yani sevgi, şefkat, merhamet, empati, sevecenlik, güler yüzlülük, ince e, Detayları fark etme annemizin o ince dokunuşları sayesinde gerçekleşiyor. Değerli kardeşlerimiz, bu duyguları sınır koyma, yani aşırılıklarından evladı muhafaza etme de e, babanın görevi, rolüdür. Yani baba çocuğuna kararlılığı, iradeyi kullanmayı, sıkıntılara göğüs germeyi, meşakkatlere katlanmayı yani gerekiyorsa baba bu noktada çocuk için iyi bir modeldir. Onun için ne annesiz olur baba çocuk ne de babasız. Her ikisinin konumu ve yeri apayrıdır. Babası olmayanlar için amca, dayı, yani akrabalık, sila-i rahm bu açıdan büyük önem arz eder. Annesi olmayanlar için hala, teyze, yani bu noktalara dikkat edelim. Bu akrabalık bağlarımızı önemseyelim. Ee, özellikle onlarla e, olan birlikteliğimiz büyük önem arz eder. Çocuğun ihtiyacı olmayan şeyleri ihtiyaca dönüştürüldükçe bağımlılık yapar. Yani ihtiyacı yok. İhtiyacı olmayan şeyi ihtiyaçmış gibi çocuğa alıyoruz. Bu noktada özellikle cep telefonu, tablet ve televizyon e, gibi yani elektronik cihazları e, çocuğun isteğiyle yapmak gerçekten bir değerlendirmek lazım. İhtiyaç mıdır? Değerli kardeşlerimiz, ha bu açıdan yani bu tür tutum ve davranışlarda neyin çocuğa faydalı, neyin zararlı olduğunu hesaba katarak davranırsak önem arz eder. Evet, e, bu hususta söylenecek çok güzellikler var. Kısmen birkaç hususa değindik değerli kardeşlerimiz. Cenab-ı Allah e, çocuklarımızı layıkıyla yetiştirmeyi nasip etsin ve Allah rızası doğrultusunda onların hakkını ve hukukunu gözetenlerden e, bizleri eylesin. Bir Aile Bağları programımızın da sonuna geldik. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerimiz.